Kutlu doğum insanlığın doğumudur. Saadet Partisi Kütahya Merkez İlçe Başkanı Ahmet Erdoğan yayınladığı hafta ile ilgili kutlama mesajında şunları kaydetti. İnsanların en hayırlısı insanlığa faydalı olandır ve bir insanın kurtuluşuna vesile olmak tüm insanlığı kurtarmak gibidir. Biz kardeşliği ondan öğrendik. Doğulu, batılı, Arap, Acem, Türk, Kürt, kadın erkek, zengin fakir, şehirli köylü, işçi memur, kariyerli kariyersiz gibi yapay tüm ayrımları iman kardeşliğinin potasında eritmeyi bize o öğretti. O bize kardeşi kardeşe bağlayan en yüce değerin sadece sevgi, ilgi ve muhabbet değil, aynı zamanda bir hak olduğunu bildirdi. Ona göre müminler birbirine hak bağı ile bağlıdır. Hak bağının kurucusu ise bizzat Cenab-ı Hakk'ın kendisidir. Bizim kardeşliğimiz Yüce Allah'ın bize en büyük lütfu, ikramı, ihsanı ve nimetidir. Kutlu doğum insanlığın doğumudur. Kutlu doğum gücü hak sebebi sayan zihniyetlere ve zulmü bir alışkanlık haline getiren zalimlere karşı büyük dersler içermektedir. Mekke'nin fethi sırasında Peygamber Efendimizin bir askerini ordunun geçiş güzergahında mahsur kalan bir köpeğin başında nöbet tutturduğunu hatırlayalım. Bir yanda ordunun geçtiği güzergah üzerinde mahsur kalan bir köpeğin hakkını savunan bir medeniyet, diğer yanda mazlum İslam coğrafyasında Müslümanlara her türlü zulmü reva gören Batı uygarlığı. Biri rahmet, merhamet ve adalet üzerine kurulan İslam medeniyeti, diğeri kan ve gözyaşı üzerinde bulunan Batı uygarlığı. Her ikisinin arasında fersah fersah fark var. Şu gerçeği hepimiz tekrar hatırlayalım ki Osmanlı'yı Osmanlı yapan sır peygamber sevgisiydi. Osmanlı devlet haline geldikten hemen sonra kurduğu askeri birliği Peygamber Ocağı payesiyle onurlandırmış, neferlerini de Mehmetçik adıyla taltif etmiştir. Fatih Rumeli Hisarı'nı insanlığın efendisi, Peygamberimizin güzel ismi Muhammed'in Arapça yazılışına göre inşa ettirmiştir. Osmanlılar kutsal topraklara sancak asmaktan ve vali altında idareci tayin etmekten haya edip atadığı kişilere Medine muhafızı unvanını vermiştir. Yavuz Sultan Selim İslam Birliği gayesiyle çıktığı Mısır seferinde bizler mukaddes yerlerin hakimi değil hadimiyiz. Cennet mekan 2. Abdülhamit Han ise Hicaz Demiryolu inşasında Peygamberimizin ve Ehl-i Beyt'in ruhları rahatsız olmasın diye keçe yerleştirmiştir. İnsanlığın İslam kardeşliğine bugün daha çok ihtiyacı vardır. Kutlu doğum münasebetiyle Allah'ın selamını yaygınlaştıralım, sevgi ve kardeşliğimizi pekiştirelim açıklamasında bulundu.